Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Skandal dünya basınında Türkiye İsveç'i azarladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın maketinin Stockholm Belediye binası önünde terör yandaşları tarafından asılması, Türkiye-İsveç hattında tansiyonu yükseltti. Skandal görüntülere Türkiye'den tepki yağarken olay dünyada da ses getirdi. Dünya medyası, Türkiye İsveç'i azarladı başlıkları attı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı İsveç'teki P K K yanlısı eylemle ilgili suç duyurusunda bulundu. Skandal görüntülere Türkiye'den tepki yağarken olay dünyada da ses getirdi. Euronews, Türkiye'yi öfkelendirdi yorumunda bulundu. İngiliz The Guardian gazetesi, Stockholm'deki belediye binası önünde asılı kukla üzerine Türkiye'nin İsveç Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdığına yazdı. Amerikan Associated Press Ajansı ise, Türkiye, iğrenç gösteriden sonra İsveç Büyükelçisini çağırdı başlığını kullandı. Haberde Türkiye'nin henüz İsveç'in NATO üyeliğini onaylamadığına vurgu yapıldı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı, İsveç'teki terör örgütü yanlısı eylemle ilgili yargıya başvurdu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.